Arkadaşlar merhaba. Ben Kırklareli Üniversitesi Pınarhisar Meslek Yüksekokulu Otel Lokanta ve İkram Hizmetleri Bölümü Aşçılık Programı Öğretim Görevlisi Mehmet Selman BAYINDIR. Sizlere bu videoda okulumuzdaki aşçılık programından, aşçılık mesleğinden kısaca bahsedeceğim. Arkadaşlar, okulumuzdaki aşçılık programı 2016 yılından bu yana öğrenci almakta. Programımızda dersler uygulamalı ve teorik olarak işlenmektedir. Uygulamalı derslerin işlenebilmesi için okulumuzda bir adet mutfak uygulama atölyesi bulunmaktadır. Uygulamalı derslerde yapılan ürünlerin örneklerini görmek isterseniz Instagram'da KLU Aşçılık sayfası ya da hashtag KLU Aşçılık olarak arattığınızda öğrencilerimiz tarafından hazırlanan sayfada hazırlanan yemeklere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Teorik dersler, uygulamalı dersler birlikte programda temelden özele olacak şekilde işlenmektedir. Bu ne demek? Şöyle arkadaşlar, temel derslerden sonra daha sonra özel derslere geçtiğimizde dünya mutfakları, tatlı yapım teknikleri, balıklar ve su ürünleri, yöresel mutfaklar gibi daha özel dersleri de bu programda teorik ve uygulama olarak almaktasınız arkadaşlar. Programdan mezun olduktan sonra sektörde çalışmak isterseniz eğer, sektörün istihdam olanağı gerçekten çok fazla. Bildiğiniz üzere insan günde 3 öğün yemek tüketirse yılda yaklaşık 1000 öğün yemek tüketmekte ve dışarıda yemek yeme olgusu da günümüzde gelişmekte ve artarak devam etmekte. Tüm bunları göz önüne aldığımızda meslek olarak aşçılık mesleğinin ölmeyecek meslek sınıflarından birinde olduğunu söylemek mümkün. Bir diğer seçenek ise arkadaşlar dikey geçiş sınavı ile gastronomi ve mutfak sanatları bölümü ya da yiyecek içecek işletmeciliği bölümlerine, lisans düzeyindeki bu bölümlere geçiş yapabilirsiniz. Sektörde çalışmak isterseniz kısaca biraz daha bunu açarsak eğer, restoranlar, otellerin restoranları, kruvaziyer gemiler, seyahat gemileri, uçaklarda uçan aşçı olarak ya da catering şirketleri gibi birçok alanda iş bulabilme imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkes için en iyisinin olmasını dilerim. Umarım yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın.